Gözlerinizi kapatın, şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın ve bu nefesin bedeninizi rahatlattığını hissedin. Birkaç saniye tutun. Sonra ağızdan yavaşça verin ve tüm gerginliğinizi bırakın. Bir kez daha derin bir nefes alın. İçinize huzur ve enerji dolduğunu hissedin. Bu enerjiyi bedeninizde gezdirin ve nefesinizi verirken negatiflikleri serbest bırakın. Hazırsanız başlayalım. Hayatımın kontrolü benim elimde ve bunu en iyi şekilde değerlendiriyorum. Her nefeste kendime daha çok güveniyorum. Küçük adımlar büyük değişimlere yol açar ve ben bu değişimi kucaklıyorum. Bu an tamamen benim iyiliğim için. Kendime bu molayı hak ettiğimi hatırlatıyorum. Şu an derin bir huzur içindeyim. Kendimi bu anda tamamen özgür ve hafiflemiş hissediyorum. Hayatın güzelliklerini fark etmek için bu molayı hak ediyorum. Her nefesimle daha huzurlu, daha odaklanmış ve daha dengeli hissediyorum. Bugün gösterdiğim çabaların meyvelerini toplamak için sabırlıyım. Şu an bu kısa mola, benim için tazelik ve yenilenme anı. Her mola, beni daha huzurlu ve odaklanmış biri yapar. Kendimi bu hissiyatla dolduruyorum. Bugün kendi iç sesimi dinlemeyi ve kendime şans tanımayı seçiyorum. Mola bittiğinde kendimi daha enerjik ve odaklanmış hissedeceğim. Bu kısa an, bana dünyanın geri kalanından uzaklaşma ve kendimi bulma fırsatı veriyor. Her yeni an, yeni bir başlangıcın kapısıdır. Ben bu kapıdan geçmeye hazırım. Karşıma çıkan her durum, beni daha dayanıklı ve bilge bir insan yapıyor. Bugün enerjim en yüksek seviyede. Yaptığım her işte başarıyı hissetmeye hazırım. Kendi potansiyelime inanıyor ve ona ulaşmak için harekete geçiyorum. Her nefes alışım, içimdeki enerjiyle dolup taşmamı sağlıyor. Enerjimi odaklayarak yapmak istediklerimi kolayca başarabilirim. Bugün kendime hedefler koydum ve bu hedeflere ulaşma isteğim beni güçlendiriyor. Her çalışmam beni daha donanımlı ve yetkin biri haline getiriyor.
Zorlukları aşma konusundaki kararlılığım, hayatıma olumlu etkiler sağlıyor. Mola bittiğinde kendimi yeniden doğmuş gibi hissedeceğim. Zihnimdeki dağınıklıkları bir kenara bırakıyor. Sadece bu anın huzurunu yaşıyorum. Hayatın koşuşturmasında bu kısa mola bana daha dengeli bir bakış açısı kazandırıyor. Kendi önceliklerimi yeniden belirliyor ve günümü yeniden başlatıyorum. Her mola beni daha yaratıcı ve farkındalıkla dolu hale getiriyor. Hayatın bana sunduğu her şeye şükrediyorum. Şu anda sahip olduklarıma odaklanıyorum ve minnettarım. Küçük şeyler büyük mutluluklar getirir ve ben bunu hissediyorum. Hayat, her anında bana yeni şanslar sunuyor. Bu mola, kendime olan sevgimi ve saygımı pekiştiriyor. Olduğum gibi olmak benim en büyük zenginliğim. Küçük molalar büyük fark yaratabilir. Kendime verdiğim bu an bana çok iyi geliyor. Her şartta kendime olan değerimi koruyor ve bunu hissetmekten mutluluk duyuyorum. Kendimi anlamak ve kabullenmek, hayatta sahip olduğum en önemli gücüm. Bu mola, beni daha güçlü ve kararlı biri yapıyor. Odak ve hedeflerinizi güçlendirin. Bugün kendime koyduğum tüm hedeflere bir adım daha yakınım. Tüm dikkatimi önemli olan şeylere veriyor ve gereksiz endişelerden uzak duruyorum. Başarılı bir insan olmanın yolları, küçük ve bilinçli adımlardan geçer. Ben bu adımları atmaktan mutluyum. Bugünümün her anını bilinçli bir farkındalıkla yaşıyorum ve bu beni güçlendiriyor. Her zorluk benim için bir güç kaynağıdır. Karşıma çıkan her engeli aşabilecek bir güce sahibim. Daha güçlü ve daha kararlı bir birey olmak için öğreniyorum. Kendime inandığım sürece hiçbir şey imkansız değil. Bu mola benim için yeniden doğuş gibi. Hayata yeni bir enerji ve yenilenmiş bir zihinle devam ediyorum. Şimdi, huzurlu ve motive olmuş bir şekilde kaldığım yerden devam edebilirim. Her anın bana kattığı değerleri kabul ediyor ve ilerliyorum. Bu kısa mola, bana tazelik ve yeni bir enerji getiriyor.
Kendime verdiğim bu kısa zaman, günümün geri kalanına pozitif bir şekilde yansıyacak. Kendimi yenilenmiş, odaklanmış ve daha huzurlu hissediyorum. Şimdi günümü yeniden başlatıyor ve bunu yapmaktan mutluluk duyuyorum. Her nefes beni daha özgüvenli ve daha yaratıcı biri yapıyor. Bu mola bana küçük anların ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Artık günümün geri kalanına daha hazırlıklı ve daha odaklanmış bir şekilde devam edeceğim. Hayatın sunduğu her güzellik için birlikte şükrettik ve içimizdeki gücü keşfettik. Bugün de bu olumlu duygularla yolculuğunuza devam edin. Unutmayın, her nefes bir armağan, her an bir fırsat. Sevgiyle, bollukla ve huzurla dolu bir gün sizinle olsun.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.